Mergüze ve Ata, Siyez buğdayının geliştirilen ve tescillenen iki yeni çeşidi. Sevindirici haberi Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli sosyal medya hesabından duyurdu. Bakan Pakdemirli, Ata Siyez tescil edildi. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum paylaşımını yaptı. Pakdemirli paylaşımlarında ayrıca yeni geliştirilen tohumların yüksek verimine dikkat çekti, yetiştirilme koşulları hakkında bilgi verdi. Genetik olarak dünyanın ilk buğdayı Siyez, en çok Kastamonu İhsangazi'de yetiştiriliyor. Bu sebeple ilçedeki 50 çiftçinin tarlasından buğday başakları toplandı. Türler üzerindeki araştırma ve ıslah çalışmaları ise 5 yıl sürdü. Yüksek verim kapasitesine sahip tohumlar hem çiftçinin yüzünü güldürecek hem de ülke ekonomisine katkı sağlayacak.
Tarım kredi kooperatiflerimizce ve tohum satış birliklerimizce de bu iki çeşit literatürde kayıt altına alarak üreticilerimizin kaliteli Siyez tohumunu bulmalarına imkan sağlayacak.
Mergüze ve Ata tohumları ayrıca sertifikalı tohum olma özelliği de taşıyor.